Efendim Serhat Haber Medya Ankara stüdyolarından herkese iyi günler diliyoruz. Bugün Ankara'da bir düğün gerçekleşti. O düğüne bir Serhat Haber grubu olarak da katılım sağladık. Adeta rekor takı takıldı ve takıdan ziyade bahşişler adeta havada uçuştu. Detayı haberimizde efendim.
Ankara'da Yıldız ve Kibar ailelerinin dillere destan düğününde rekor takı göz kamaştırdı. Ankara'da iş dünyasının tanınmış isimlerinden Sadık Yıldız'ın çocukları Melike ve Cüneyt Yıldız için düzenlenen düğün, başkentin en büyük organizasyonlarından biri olarak tarihe geçti. Ankara'nın prestijli düğün salonlarından birinde gerçekleşen bu görkemli törene siyaset, iş dünyası ve sanat camiasından 5000'in üzerinde davetli katıldı. Kalabalık katılımın yanı sıra takı merasimi ve ünlü sanatçıların sahne performansları ile düğün gece boyunca hafızalardan silinmeyecek anlara sahne oldu. Düğün, genç çiftin salona alkışlar eşliğinde görkemli bir giriş yapmasıyla başladı. Salonun özel süslemeleri ve ışıklandırmaları bu unutulmaz gecenin ihtişamını daha da artırdı. Gelin ve damadın nikah töreni konukların yoğun ilgisiyle izlendi. Çiftin evet demesinin ardından konuklar genç çifti alkışlarla tebrik etti. Nikahın ardından ünlü sanatçılar sahne alarak geceye renk kattı. Sahneye ilk çıkan sanatçı, misafirleri eğlendiren performansıyla büyük beğeni topladı. Düğünün en dikkat çeken anı ise 11 milyon Türk lirası değerinde takının takıldığı merasim oldu. Takı merasimine geçildiğinde 50 toy babası takı takmak için birbiriyle yarıştı ve bu durum organizasyona ayrı bir renk kattı. Konuklar düğünde hem takı merasimi hem de gösterilen cömertliği hayranlıkla izledi. Bu rekor düzeydeki takı miktarı düğünü Ankara'nın düğün tarihinde önemli bir konuma taşıdı. Takı merasimi boyunca davetlilerin attığı bahşişler havada uçuştu ve bu coşkulu anlar geceye damga vurdu. Düğün organizasyonunda Sadık Yıldız gelen konuklarla birebir ilgilenerek onların memnuniyetini sağladı. Düğüne katılan davetlilere sınırsız çerez, meyve ve içecek servisi yapıldı. Ayrıca özel servis edilen ikramlar da konukların beğenisini kazandı. Birçok davetli bu görkemli düğünle ilgili duygu ve düşüncelerini dile getirerek organizasyonun mükemmel olduğunu ifade etti. Gecenin ilerleyen saatlerinde sahneye çıkan ünlü sanatçı Şahi Bedo, performansıyla adeta davetlileri büyüledi. Şahi Bedo'nun sahne performansı sırasında konuklar piste çıkarak eğlenceye katıldı. Düğün geç saatlere kadar devam etti ve konuklar bu unutulmaz geceyi coşkulu bir şekilde noktaladı. Bu düğün yalnızca Ankara'da değil, Türkiye genelinde de büyük yankı uyandırdı. Yıldız ailesi tarafından düzenlenen bu organizasyon, takı ve bahşiş rekoruyla şimdiden başkentin düğün tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Düğüne katılan birçok üst düzey siyasiler, iş adamları, bürokratlar mikrofonlarımıza konuşarak düğün hakkında bilgi ve görüşlerini beyan etti. Biz de Serhat Haber Medya Grubu ve Yeni Türkem Gazetesi ailesi adına genç çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Bu görevi yürütmek, bu görevin içerisinde bulunmak, düğün sahibinin parayı olsa olmasa onu kendi çabanla düzeltmek, biz de boy babası olarak bu görevimizi üstlendik, bunu yapmaya çalışıyoruz.
Sıkıntı yok.
Kaçmasın,
Merhaba.
Merhaba dayı. Merhaba dayı.
Oo, merhaba. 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 Hoş geldin.
Efendim bugün çok önemli bir düğündeyiz. Değerli başkanımız Sadık Yıldız'ın evlatları bugün dünya evine girecekler. Biz de onlara şahitlik yapacağız. Efendim Yıldız ve Kibar ailesi, damadımız yanımızda. Efendim damat çok heyecanlı, gelin ondan heyecanlı. Efendim bakayım damadımız bizlere ne söyleyecek, neler anlatacak. Duygu ve düşüncelerinizi alalım efendim.
Yani hani bugüne gelmek kolay olmadı. Hani bayağı mutluyum şu an bu durumda bulunduğum için. İkimiz adına hayırlı olsun yani.
Evet. Biraz
Yani nasibim oydu. Alnıma yazılan oydu. Sonunda buldum. Bugün dünya evine giriyoruz inşallah, Allah nasip ederse. En güzel, en mutlu günümüz en güzel şekilde bugün geçsin inşallah.
Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Gelin Hanım, Melike Hanım efendim sizler neler söyleyeceksiniz?
Ben şöyle söylemek isterim. Hem bir parça hüzün, bir parça mutluluk var. Ama sevdiğim adamlayım. Sevdiğim kişileyim ve bu ayrı bir mutluluk yani. İyi ki tanımışım. İyi ki de evet demişim ya.
Peki efendim.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Önce siz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün tabii damadın babası olarak burada çok yoğun duygular yaşıyoruz. Bugün bütün dostlarımız, arkadaşlarımız, siyaset dünyasından olsun, iş dünyasından olsun, Federasyondan olsun bütün akrabalarımız, eşimiz, dostumuz burada.
Görüyoruz, çok yoğun kalabalık var.
Evet, yoğun bir kalabalık var. Biz bugün çok mutluyuz. Gerçekten yani şu an duygularımı...
Çok değerli sanatçılarımız var.
Evet, çok kıymetli sanatçılarımız var.
Sahneye çıkacaklar. Evet, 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 evet.
Evet, Kürt müziğinin starı diyebileceğimiz Şahibedo bugün burada. Yine Rojda burada. Bütün sanatçı arkadaşlarımızla beraber ismini sayamadığım bir sürü sanatçı arkadaşlarımız var. Bugün çok mutluyuz.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Ayrıca bizim düğünümüze katıldığınız için çok çok teşekkür ederim size. <clears throat> Serhat Medya Grubu olarak bizi onur ettiniz.
Çok sağ olun.
Toy babasının görevleri şudur.
Görevleri.
Toy babası gelen misafirler komple ağırlar. Düğün sahibi olsun olmasın önce de gelir tüm davetiyeler ağırlar.
Görevi üstlenir.
Tabii tabii, aynen öyle. Görevi üstlenir. Gereken ne varsa yapılır.
Evet.
Toy babalı odur. Bizim örf adetimize gelen, ta dedelerimize, atalarımıza gelen örf adeti aynen devam ediyoruz.
Efendim toy babası olarak sizden hariç birkaç tane toy babası yine var değil mi?
Şu anda 50'ye yakın toy babası var.
O kadar var mı?
Tabii tabii tabii.
50 tane toy babası.
Büyük aşiret olduğu için Toy babaları biraz geniş.
Efendim, o zaman biz biraz sonra hep beraber şahit olacağız.
Çok güzel bir düğün olacak. Sadık Yıldız bizim için çok değerli. Bu düğün programına ailece katıldık. Kendim de toy babasıyım.
Ha, bu arada toy babası.
Tabii tabii, toy babası daha güzel geçmesini diliyorum.
Ha, toy babası, evet.
Birlik, beraberlik daha güzel olsun. Tabii Seyfettin abi, seni de çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Devamlı her yerde bir araya geliyoruz. Soracağınız bir şey varsa cevaplayayım.
Başkanım, özellikle şurada gördüm 52 tane toy babası var.
Evet.
Bu toy babalarının özelliği nedir? Neden 52 tane toy babası?
Bu Sadık Yıldız gerçekten çok seviliyor. Sevildiği için de herkes kendi isteğiyle toy babası oldu.
Öyle değil mi?
Ve her yerde de onu şu anda onu değer verdikleri için onun yanındalar. Evet.
Herkes yanında. Peki.
Ve toy babasının anlamı da düğünü yönetiyor.
Biz bu Sadık Yıldız'ı yalnız bırakmak istemedik. Çok sevilen bir insan. Ankara'nın daha da sevilen bir yüzü. Biz de onu yalnız bırakmamak için buradayız Ankara Celal Aşireti olarak. Burada
Aşiret burada görüyorum. Yoğun bir kalabalık var.
Evet, aşiret burada, herkes burada. Biz burada olduğumuz için aşiret bizi yalnız bırakmadı yani. Sonuçta Sadık abinin yanında bizde varsa bizimkiler de bizim yanımızda da var yani.
Sadık kardeşimize hayırlı olsun. Biricik oğlunu ve geline hayırlı olmasını dilerim. Düğünün kalabalık iyi geçeceği kesin çünkü Sadık hem sevilen bir arkadaşımız hem de herkesin düğününe, ölüsünde bulunan bir kardeşimiz. Düğünün çok iyi geçeceğinden eminiz. Toy babası, toy annesi benim de çok tavsiye ettiğim bir durum değil ama maalesef son dönemlerin bir hastalığı diyeyim ben sana, çok tavsiye etmiyorum. Bir de düğünlerde işte halay çekenler üstüne para atmamalarını umuyorum. Başkanla öyle anlaşmıştık, şimdi anons edeceğim. Düğünün ahengini ve halayın ahengini bozduğuna inanıyorum. Umarım sağlıklı, huzurlu bir şekilde geçer. Gerisi Bir şey yok. Size de başarılar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle Yıldız ailesi ve Kibar ailesine genç çiftleri için ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sevgili Cüneyt yeğenimin düğünü bugün. Sadık kardeşimin oğlu. İnşallah çok güzel geçecek ve görüyorum ki gerçekten çok güzel bir düğün olacak. Halay bizi bekler.
Yoğun bir kalabalık var, görüşeceğiz.
Halay bizi bekler. Görüşmek üzere.
Peki.
Selahattin Yavaş, Ankara İl Yöneticisiyim. Bu düğün İç Anadolu Kürtleri ve bölgedeki Kürtleri bir araya getiren bir düğün. Pazarcıların yoğun katıldığı bir düğün. Aynı zamanda işte duyarlı arkadaşların katıldığı bir düğün. Düğün çok güzel. Sadık Yıldız da bizim parti çalışanımız, belediye başkan adayımız. Partinin çeşitli kademelerinde görev almış değerli bir arkadaş. İlçe başkanlığı yapmış. Bu anlamda kendisi de çok duyarlı, fedakar bir insan. Biz de parti olarak bugün arkadaşımızın yanında olduk. İl yönetici arkadaşlarımız da burada. İl başkanımız şu anda şehir dışında olduğu için katılmadı. Eski milletvekilimiz İbrahim Binici de aramızda. Onlar şu anda oturuyorlar. Düğünümüz çok güzel. Bütün Ankara'yı bir araya getiren bir düğün hemen hemen. Bütün emekçilerin, gerçek emekçilerin, pazarda çok yoğun çalışan, zor koşullarda çalışan insanların bir araya geldiği bir düğün oldu. Aynı zamanda işte biraz ulusal bilinci olan, birbiriyle duyarlı, birbiriyle bağlantılı insanlar bir araya geldi. Bu anlamda da Sadık kardeşimizi kutluyorum. Hepimizi bir araya getirdi. Teşekkür ediyoruz kendisine.
İki aileyi ve iki genç arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Onların bir yeni yaşama, özgürlüğe, geleceğe, bütün topluma, barışa vesile olabilecek bir düğün olmasını temenni ediyoruz. Hakikaten toplumun bütün renkleri burada kendi diliyle, kendi kültürüyle, kendi varlığıyla Türkiye metropolünde, Türkiye başkentinde kendini var eden arkadaşlarımızın bu mutluluğuna biz de tanık olduk. Onlara mutluluklar diliyoruz. İki aileye de teşekkür ediyoruz bize davetleri için.
Öncelikle buraya katılan tüm misafirlerimize hoş geldin diyoruz. Yıldız ailesine ve genç çiftlerimize de bir bütün olarak bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Bu birlik beraberliğin her daim sürmesinden mutluluk duyuyoruz. İnsanlarımızın bu güzel günlerinde bir araya gelip bu mutluluğu paylaşması, bu birlik ve beraberliği göstermesi, umarım ki tüm ülkemiz için bu birlik ve beraberlik bir bütün olarak herkesin en kötü günü olur. O bakımdan Yıldız ailesine mutluluklar diliyoruz. Genç çiftimize mutluluklar diliyoruz. Gelen burada tüm konuklarımıza Yıldız ailesi adına da hoş geldiniz diyoruz. Umarım güzel bir gece geçirirler. Her
Her şeyi anlatsalar, sorarsın nedir diye, gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Bir kez dinledim ve sayın şahitlerin huzurunda bu isteğinizi tekrar etmeniz gerekiyor. Sayın Melike Kibar, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğiniz ile Sayın Cüneyt Yıldız ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Melike Kibar, özür dilerim, Sayın Cüneyt Yıldız hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğiniz ile Sayın Melike Kibar ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tu xwendiye çi zimanî, her tişt were dünya fanî. Tu çi werî tu çi hanî, tu xwendiye çi zimanî.
Palyaço arkadaş neredesin?
Metin Tepeli 30 Cumhuriyet altını 10 bin Türk parası. Sağ olsun, var olsun. Toy babaları bir yanıma gelin. Böyle takım toplayamayız arkadaşlar lütfen. Solumuzdan 1000 dolar. İzmir'den Murat Günay'dan yarım altın. Tamam geçelim.
Gelsin.
Ergün Yıldız, Ergün Özden toy babası 10 bin lira, bir çeyrek altın. Toy babası Hakkı Ataş 30 bin.
Bir saniye abi, bir saniye. Takı almıyoruz ama. Abi yaz yaz bak. Yazın İshak. Kapıda yazın. Abi bir saniye. Abi bana yazın. Buradan 1000 lira. Nihat Kuş'tan çeyrek altın. Samet Kuş altın. İshak. İshak.
Osman, parayı çıkar.
Abi dolar gelmiş, dayanamıyorum. Bir saniye alayım mı şu dolarları?
Abi az, ustadım az çekilir misin? Osman az şöyle çeksen.
Toplam takım 8550 liraymış, tekrar toplandı. Dışarıdaki takı hariç tekrardan hayırlı uğurlu olsun. 8550 bir de dışarı takı diyorlar.
Her zamanı çareki çağrı şamı.
Dejavu fazla.